Balıklı Ermeni Mezarı'nda devam ediyoruz. Kore gazilerini araştırmaya. Büyük Balıklı'ya geçtik şimdi. Gene buradan suyumuzu dolduruyoruz ustamla beraber. Sağ olsun bizle ilgilendi. Kevork Vasut'un ruhu için ona da bir Allah rahmet eylesin diyelim. Nur içinde yatsın. Çeşmeyi yaptırmış. Evet, suyumuzu dolduruyoruz. İkinci Kore gazimizin ismini bilmiyoruz. Birazdan öğreneceğiz. İsmi nedir? Nereli? Bildiğimiz şey 1930 doğumlular. 1950'de Kore'ye gitmişler. Türk birlikleri en önde savaşmışlar. Onu biliyoruz. Ondan sonra da NATO'ya alınmış Türkiye bunun karşılığında.
Gel gidelim.
Şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Evet. Ustamla şimdi suyumuzu doldurduk. Bakalım 12. adada arıyoruz şimdi. Balıklı Ermeni mezarında 2. Kore gazimizi. Onun için de bir dua edip su dökeceğiz. Bu bizim görevimiz. Lafı bile olmaz. Evet arkadaşlar, arıyoruz.
Kıbrıs gazisi mi? Kore gazisi.
Kore gazisi. Kıbrıs gazisi de mi var?
Evet.
Ha, Kıbrıs gazisi de varmış arkadaşlar. Bir arada Kıbrıs gazilerini araştırırız. Evet.
4.
Kim diyor Hristiyanlar?
Bu kaç?
Hocam şey diyor.
Kore gazisi bu. He?
402 diyor.
O Kore gazisi bu.
Ha şey var tamam.
Bu Kıbrıs gazisi.
Kıbrıs gazisi bu. Arkadaşlar bir de Kıbrıs gazisi varmış.
Bu Kıbrıs gazisi.
Ama şey biz Kore gazisini arıyoruz. Şimdi şeyimiz o. 402 diyor hocam. Bu ne?
400'de yukarılarda ya. 402 kaç? 402 burası.
Bura mı?
Yanlış verdi bu. Kore gazisi diye verdi.
Ha.
Bu Kıbrıs gazisi diye verdi.
Neyse bunu da bir sula hocam. Bunu Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Sonra şey yaparız.
Gazi gazidir. Ayrım edecek halimiz yok. Kıbrıs gazimizi de Miran İşler Akbarım değil mi Kıbrıs gazimiz?
Evet.
Ha, biz bu Akbar'ı tanıyoruz zaten. Bu çarşıda meşhur kuyumcu mum işi yapar. Nur içinde yatsın. Evet. Kıbrıs gazimizi de rahmetle analım. Ona da bir dua edelim. Nur içinde yatsınlar. Kore gazimizi de bulacağız. Evet, Miran abimiz. Kıbrıs gazimiz 1974.
Onu Kore gazisi.
Evet. Hocam sen şunu bir dakika beni de bir çek 2 saniye. Evet. Nur içinde yatsınlar hepsi. Mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin hepsine.
Amin.
Amin. Çok sağ ol ustam.
Bu Kıbrıs gazisi vermiş sana.
Tamam olsun.
Sen onu bir öğren.